Saygıdeğer arkadaşlarım, depremde ölen canlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza Allah'tan şifa, geride kalan yakınlarına da başsağlığı dilerim. Ülkemiz adına da geçmiş olsun dilerim. Arkadaşlar, bu deprem dünya var olduğu müddetçe olmuştur ve olacaktır. Bazılarının e, sosyal medyada kıyamet alametleri deyi milleti karamsarlığa sürüklemenin hiçbir alemi yok. Kıyamet ne zaman kopacağı da belli değil. Onun için bu depremler vazgeçilmezdir. Ama benim e, aklıma gelen, içimden geçenleri sizlerle paylaşmak istedim. Bu e, İran, Irak, Arabistan, Mısır ve buralardan çıkan petroller zannederim bizim e, deprem bölgelerinin altından e, geçen e, deprem bölgelerinin altından geçen petrol kuyularıdır. Oradan çıkan. Onun için e, tabii ki e, bir yerin altı boşaldığı zaman orası dengesini bulmak için elbette ki fay hatları olacak, depremler olacak ki e, o aynı seviyeyi e, düzeltmesi lazım. Zaten dünyada ve her şeyde bir denge üzerinedir. Onun için e, bu dünya var olduğu müddetçe depremler olmuştur, olacaktır. E, benim e, ilçem Karaman'ın Sarıveliler ilçesinin dağlarında denizden iki bin beş yüz metre yükseklikte e, geçen sene Karacaoğlan belgeseli çekerken ben nelere şahit oldum o dağlarda. Demek ki oralarda denizden iki bin beş yüz metre yükseklikte olan yerlerde bir zamanlar deniz imiş ve bu deniz mahsulleri, kabukları, şu gördüğünüz, hem öyle bir sağlam ki, öyle bir sağlam ki asırlar geçmiş, asırlar geçmiş, halen daha bozulmamış. Öyle bir e, şunlara bakın güzelliğine. Bu denizden iki bin beş yüz metre yükseklikte, şunların güzelliğine bakın. Ve bunlar o kadar sert ki yani kırılmaz. Taşla bile zor kırarsın. Onun için bir de ben Konya'nın Taşkent ilçesinde fırın çalıştırırken E, kömür almak için Ilgın'dan kömür getirttirdim. Ilgın kömürlerde ne biliyor musunuz? Orman ürünleri. Toprağın altında kala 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 kararmış, kendiliğinden yanmış. Bize kömür diye onu satıyorlardı. İnan e, kabukları da belliydi. Budakları da belliydi. Ve kat kat iladin odunuydu onlarda. İladin ve katran odunları. Demek ki oralarda da asırlar önce depremler olmuş. Ormanlar depremin altında kalmış. Ve e, bu dünya kurulalı beri bu deprem olmuştur, olacaktır. Ama depremlerden insan ölmez ama ölüyor. Neden? E, bu binalar ne gerek var? E, beş kat, on kat, yirmi kat, otuz kat, elli kat hani yarış yapar gibi. Ya dört kat olsun yeter, dört kat. Sanki yeryüzü tükendi mi, yeryüzünde yer mi yok? O kadar arazi çok ki e, Türkiye'de ve dünyada. Onun için e, zannederim bu ev üstüne ev yapmakta e, okuduğum kitaplardan böyle aklımda kalmış. Fransa'da e, bir fabrika sahibi işçilerini e, dinlensin diye fabrikanın e, üstüne, damına oraya yatakları sermiş, orada yatmış. Ve bu yatırken demişler ki bunun etrafını da örelim. Etrafını da örüyorlar. Ve bir oda oluyor. Bunu gören başka bir fabrikatör de aynısını yapıyor. O da iki kat yapıyor. Ve böyle kat kat üstüne ev yapması zannederim okuduğum kadarıyla Fransa'dan e, meydana gelmiş. Onun için e, ben yüksek binaların yandan geçerken vallahi korkuyorum. Her zaman korkarım. Mesela bir sekizinci kat, yedinci kata çıktığım zaman yine korkarım. Hep e, deprem olduğu için insan korkuyor. Bugünlerde de zaten e, uyumak istemiyorum. Hani insan nasıl öleceği belli olmaz. Ne yapacağı belli olmadığı için. Buradan <clears throat> devletime de sesleniyorum. Mühendislerimize de, müteahhitlerimize de sesleniyorum. Ne olursunuz dört kattan fazla bina yapmayın. Yaparsanız da temeli sağlam olacak. Temeli kullanılan malzemeler sağlam olacak. Mesela bir on katın sallanması başkadır bir deprem anında. yirmi katın sallanması başkadır. otuz katın sallanması başkadır. Ama dört beş kat olduğu zaman ne olur? Yer taban sallandığında böyle sallanabilir. Ama E, yüksek olduğu zaman e, şu şekilde sallanır. Elbette ki ona ne beton dayanır ne demir dayanır, elbette ki kırılır. Onun için devletimize sesleniyorum. Dört kattan fazla yapmayın kardeşim. Yapmayın. Buradan tekrar deprem bölgesindeki ölen canlarımıza Allah'tan rahmet, kalanlara başsağlığı, yaralılara acil şifalar ve devletimize de geçmiş olsun. Bu videoyu neye paylaştım, neye yazdım, böyle bir e, konuştuklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Onun için her yer deprem bölgesidir. Bu demin dediğim gibi iki bin, iki bin beş yüz denizden iki bin beş yüz yükseklikte olan deniz mahsulleridir. Tekrar şöyle göstereyim birkaç tanesini. Şundaki yapıya bakın. Onun için bunlar da böyle e, hatıra olarak böyle toplamış gelmiştim. E, şimdi sizlere de göstermek nasip oldu. Hepinize hayırlı günler dilerim. Cenab-ı Allah daha beterinden korusun bizleri. Onun için Allah'a duayı dilinizden eksik etmeyin. Dua insanı psikolojik de olsa bir rahatlığa sevk eder. Cenab-ı Hak da diyor ki, ben sizin dualarınıza diyor icabet ederim diyor. Yani kabul ederim anlamında değil de icabet ederim, ortak olurum dualarınıza diyor. Onun için dualarımızı dilimizden eksik etmeyelim. İnşallah o da kabul eder. İnşallah hayırlı günler dilerim.